Ne yazık ki sadece geçtiğimiz sene
Gerçekten Türkiye'de bir ilk, küresel iklim krizi nedeniyle bu büyük felaketleri çok daha fazla yaşıyoruz. Küresel iklim krizi nedeniyle hasta bir gezegende yaşıyoruz ve bu hasta gezegende hiçbirimiz sağlıklı olamayız. O nedenle önce bu iklim kriziyle ilgili mücadele vermek mecburiyetindeyiz. Milliyetçilik, özellikle siyasi partilerde çokça konuşulan, herkesin birbiriyle yarıştığı, daha fazla milliyetçi olduğunu anlattığı bir siyasal iklimde yaşıyoruz. Peki milliyetçilik sadece kültürel değerlerden mi ibarettir? Milliyetçilik memleketin havasına, suyuna, toprağına sahip çıkmak değil midir? Merasına, nehirlerine, ormanlarına, vadilerine sahip çıkmak değil midir? Niçin siyasiler memleketin toprağına, havasına, suyuna sahip çıkmak konusunda yarışmazlar da sadece kültürel değerler üzerinden milliyetçilik yarışındadırlar? Gerçek milliyetçilik, yerli olana, milli olana sahip çıkmak, önce havasına, suyuna, toprağına sahip çıkmakla başlar ve ben iddia ediyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi şehrinin havasına, suyuna, toprağına, yer altına, yer üstüne, bitki örtüsüne, yerli tohumuna Türkiye'de en çok sahip çıkan şehirdir. O nedenle iddia ediyorum. Türkiye'nin en milliyetçi şehri İzmir'dir. O nedenle iddia ediyorum. Türkiye'de milliyetçiliğin öncüsü İzmir'dir ve öyle olmaya devam edecektir.
2021 yılında 60 adet tanker dağıtımımızı sağladık. 2022'de 65 adet ve şimdi 2024'te 40 adetlik bir tanker dağıtımı da gerçekleşecek. Bunların da bölgelere göre dağıttık. Kırsal ve orman olan bölgelerin seçimine ağırlıklara baktığımızda güney bölgemiz en fazla ormanlık alana sahip bölge. Tankeri bakım onarım ekibi kurduk. Toplamda da 325 adet tankeri faal hale getirmiş oluyoruz. Bizi her yangında, her orman yangında yalnız bırakmayan Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e sonsuz teşekkür ederim.
Birçok yangına müdahalede bulunduk. Kırsalda yaşayan bir vatandaş için bunun ne kadar kıymetli olduğunun bilincindeyiz.
Köyüm ve halkım adına çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız da kendilerini sahnemizde buluşturmuş oluyoruz böylelikle. Tüpümüz dileriz hiç yangınlarımız olmasın ama 100. yılımızı sembolize edecek, Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını sembolize edecek.
Bağlayarak duruş pozisyonları, yangına yaklaşmalar, tabii tümünü.
Bunların da eğitimi veriliyor.